Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çayın kahvenin yanına çok kolay hazırlayabileceğiniz mandalinalı lokum tatlısı tarifini paylaşmak istiyorum. Yeni tariflerimden haberdar olabilmek için kanalıma abone olup zili tıklayıp bildirimleri açmayı unutmayınız. Tarifimiz için tencereye 3 su bardağı taze sıkılmış mandalina suyu ekliyorum. 1,5 çay bardağı toz şeker ekliyorum. 3 yemek kaşığı nişasta ekledim, karıştırıyorum. Ocağa aldım, sürekli karıştırıp koyulaşana kadar pişiriyorum. Koyulaşmaya başladı. Ocağı kıstım. Kısık ateşte bir 5 dakika kadar pişirdim. 1 tatlı kaşığı tereyağı ekledim. Karıştırdım. Tereyağı eridikten sonra ocağı kapattım. Su bardaklarını suyla çalkaladım. Hazırladığım karışımı bardaklara dolduruyorum. Eğer isterseniz bardak yerine fincan da kullanabilirsiniz. Çay kaşığıyla üzerini düzeltiyorum. Bu şekilde buzdolabında soğumaya gönderiyorum. 3 saat buzdolabında soğuttum tatlıları. 3 saatin sonunda hazır oluyor. 3 saat beklettikten sonra çıkarttım. Kenarlarından parmağımla açıyorum. Tatlıyı bardaktan çıkarttım ve Hindistan cevizine buluyorum. Bir parmak genişliğinde dilimliyorum. Alt kısmını Hindistan cevizine bulayıp tabağa alıyorum. Üzerine Antep fıstığı serptim. Lokumlarımız hazır. Sizlere kıvamını da göstermek istiyorum.
Deneyeceklere şimdiden kolay gelsin. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.